Peki hocam, bu çivi yazısının macerasından biraz devam edelim isterseniz.
Tabii.
Şimdi Hititler'deki serüvenini konuştuk.
Evet.
Bir de Mezopotamya'nın çivi yazısı var. Yani onun geçmişini biliyor muyuz biz?
Biz önce 20 numaralı resmi açalım, haritayı açalım. Şimdi geçmişe baktığımızda Doğu Akdeniz Havzası ve Mezopotamya aslında iki yazı sisteminin doğduğu ve geliştiği yer diyebiliriz. Daha sonra ayrıntılarıyla üzerinde konuşacağımız mesela işte hieroglif sistemi Mısır'da, çivi yazı sistemi ise 3200'lerde Mezopotamya'da teşekküllenmiştir. Bu tabii bizim arkaik dediğimiz ya da ilk çıkmış olan, ilk örneklerini gördüğümüz çivi yazısıdır. Ve tabii ki Sümerler.
Hı hı.
İlk çivi yazısını uygulayanlar, yani yazıyı ilk defa uygulayanlar, seçtikleri yolda çivi işaretleri Sümerlerdir. Sümerler Asya kökenli bir toplumdur. Azyanik bir toplumdur. Mezopotamya'da çoğunlukla biz Sami kökenli Semitik toplumları görüyoruz. Ama onlar özellikle Aşağı Mezopotamya'da teşekküllenmiş ve sonrasında da biraz daha büyük bir haritamız vardı diye hatırlıyorum. Eğer onu göstermek mümkün değilse sonraki sembol slaytına geçebiliriz. Ve özellikle Mezopotamya'da, Aşağı Mezopotamya'da biraz daha bunu geniş alan Mezopotamya'da gösteren bir haritamız vardı ama sorun değil.
Bu mu hocam? Tamam.
Yani Mezopotamya herkes zaten bilir.
Evet.
Aşağı Mezopotamya işte bu. Aşağı Mezopotamya'da teşekküllenmiştir ve Ur, Uruk işte baktığınız zaman ilk Sümer şehirleridir. Ve ilk yazıyı evet biz ticaretle başlıyor ama onların daha sonra yazının ilerlemesi ve gelişmesi aşamalarında her şeyi yazdıklarını mitolojiden insanın işte dünyanın yaratılışına kadar her konuya kafa yorduklarını biliyoruz. Bir de Sümer'de şehir devleti sistemi vardı. Bu yüzden de zaten her bir şehir devletinin kendi arşivi ve kendi yazdıkları, kendi yazdığı hikayeleri vardı. Bunu da ayrıca söylemekte fayda var. Ve tabii şu da var, Mezopotamya'nın kendisi bile, kelimenin kendisi bile iki nehir arası demek.
Hı hı.
Oradaki iki nehir, yani Dicle ve Fırat nehirleri çok önemli. Bu nehrin o büyük deniz gibi olan,
Kutsal ve cennetin dört ırmağından birisi kabul ediliyor onlar.
tabii ki ama bir de tabii yani dünyada yaşayan insana cenneti sağladığı için insanoğlunun oraya gidip başka bir şey düşünmesi zaten mümkün değil.
İkisi kabul ediliyor. Tabii.
Çünkü nehrin kendisi suyu vermek, hayatı vermenin dışında başka şeyler de sağlıyor.
Mesela nehrin yatağındaki o alüvyol killer sayesinde kil ona bina yapımında, tuğla yapımında, kapkacak yapımında ve en sonunda da tablet yapımında işine yarayacak. Eğer birkaç tablet örneği gösterebilirsek, kil tablet örneği tekrar dinleyicilerimize hatırlatabiliriz.
Gösteririz.
Ve bu kil tablet, yani kile kaydediyorlar. Ama tabii ki kil dışında başka malzemeler de kullanıyorlar. Ama ağırlıklı olarak Mezopotamya'da yazıyı bu kadar rahat bir şekilde kil üzerine uygulayabilmelerini sağlayan bir ortam var. Hem binasını yapıyor kille, tuğlalarını yapıyor. Hem yemek yediği, yaşamak için önemli olan yemeğini yediği kapkacağını yapıyor. Hem de yazısını yazabiliyor.
Bunları nasıl yazıyor hocam? Bu arada merakımı mazur görün ama bir kalıpla basmıyor değil mi?
Bunları
Yani sonuç itibariyle.
yok, hayır. Bir kere tabii eline alıp böyle yazmadığını söyleyebilirim. Önce bir eskizini hazırlıyor. Çünkü kil onun için bizim bugün kağıdı biz çok kötü kullanıyoruz. Biz çok kötü bir tüketimciyiz. O yüzden hani bugün artık şey konuşuluyor ya işte doğaya sahip çıkmak, sürdürülebilirlik vesaire. Eski çağ toplumlarında hiç böyle bir şey yok. Hatta bana kalırsa günümüz Anadolu insanında da böyle bir sorun yok. Hala aslında o eski alışkanlıklar Anadolu'da devam ediliyor sürdürülebilirlik adına.
Hı hı.
Biz şehirlerde bunu başaramıyoruz. Eğer biz bir kağıda yazacaksak yanlış olduğunda kağıdı iptal edebiliyoruz. Ama onlar önce bir eskizini yapıyorlar. Muhtemelen tahtalar üzerine hangi konuyu yazacağına karar veriyor. Sonra da kil henüz ıslak iken stilusun da olduğu bir şey olabilir, slide varsa bulabiliriz. Kil henüz ıslak iken üzerine bastırmak suretiyle stilus adını verdiğimiz bir aletle üzerine bastırmak suretiyle yazabiliyorlar. Ve tabii ki önce bir yüzünü yazdıktan sonra tabletin bunu bizim sayfayı çevirmemiz gibi sağdan sola değil de hayır, aşağıdan yukarı çeviriyor.
Soldan sağa. Aşağıdan yukarı mı?
Çünkü şöyle söyleyeyim size, devamlılık arz etmesi lazım. Yani buradaki yazının hemen burada devam etmesi lazım. Yani onu siz tabletin kopyasını yaptığımızda şu şekilde açabiliyoruz.
Sayfanın arkası gibi neredeyse.
Dolayısıyla şu tabletin evet arka yüzü bu ama şu aşağıdan yukarıya çevirmiş halidir. Bunun <clears throat> bir mantığı var tabii, devamlılık arz etmesi. Biz aynı şeyi Hititlerin kullandığı Anadolu hieroglifinde de göreceğiz. Bustrofedon dediğimiz öküzün tarlayı sürdüğü gibi. Yani şu şekilde satırların birbirini devam ettirmesi. Orada da yine devamlılık arz etmesi şeklinde.
Esas.
Dolayısıyla bu şekilde, ama tabii Sümer yazısı Hititçe gibi ya da diğer çivi yazılı kültürlerdeki gibi hece yazısı sistemi değil. Hece yazı sistemi ne demek? Yani her bir sesin, diyelim ki sizin adınızı yazacağız ya da benim adımı yazacağız. Mesela 6 tane karakter var. Hayır, orada hece işaretleri M, L, T, M. İki sesten oluşan, bazen üç sesten oluşan, vokal konsonant yani ünlü ünsüz ya da ünsüz ünlüden oluşan vokal seslerin arka arkaya gelmesiyle oluşturulan kelimeler. Ama Sümerce böyle bir yazı sistemi değil. Sümerce ideografik bir yazı sistemi ve ideografik yazı sistemi ne demek? Az önce bir tablo gelmişti, bir çivi yazısının gelişim tablosu. Belki onu alabiliriz. Bir kavramın, evet, önce çizgisel, resimsel, piktografik yapımı var tabletlerde. Görüyorsunuz mesela üçüncüsüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Üç tane
Munus olan ama.
üçüncüsü yani dağ olan, ülke daha doğrusu, üç tane dağ var mesela.
Hı hı.
Bir süre sonra bunu kil üzerine yazarken bunu 90 derece dönüştürerek yazıyor.
Ters.
Fakat sonra artık resimsel karakterleri bir kenara bırakıp, çünkü bunu yazmak zor. Kil üzerine yazı yazarken resim karakterlerini oluşturmak.
Üçgene dönüyor değil mi?
Onun yerine stilus kullanmaya artık ciddi ciddi ucu üçgen olan stilusu kullanmaya, ustaca kullanmaya başladığı andan itibaren artık bu bir resim karakteri yavaş yavaş yazı karakterine doğru gidiyor ve ilerliyor.
Hı hı, evet.
Dikkat ederseniz pek çok, mesela balığa bakacak olursanız ya da aşağıda mesela sığır işareti var. En altta mesela tahıl işareti var. Yine bunlar aslında en son kelimenin aldığı ideografik kavramın aldığı anlam aslında resim karakterine çok da benziyor.
Hocam çok keyifli. Bugünden itibaren izleyicilerimizin bir kısmı merak salacaklar bence, sanki Hitit diline çok eğlenceli gözüküyor. Şimdi malzemeler ve ne şekilde uygulandığından da bahsettik hocam.
Evet. Evet. Bir tek şunu belki ekleyebilirim.
Şimdi buyurun hocam. Buyurun buyurun.
Özellikle mesela malzemeler hep kil örnekler var ama mesela ahşap kullanıldığını biliyoruz. Hatta size ne dedim? Ahşap tablet örneğimiz de var. Ahşap tabletler yazıyorlar. Katipler var mesela. Ahşap tablet katibi. Ya da bronz tabletler var. Ve yani çeşit çeşit aslında tabletler yazabiliyorlar. Bronzdan, altından, gümüşten tabletler olduğunu farklı kültürlerden biliyoruz.
Hitit kazılarında bulunmuş olan mesela tek bir bronz tablet örneğimiz var. Ve o bronz tablet örneği mesela tek ama daha fazlası da var. Şu anda mesela resimde gördüğünüz Uluburun batığında, Kaş açıklarında Uluburun batığında bulunmuş olan bir tahta tablet örneği.
Ahşap değil mi?
Evet, 3 tane su içinde kaldığı için, eğer su içinde kalmasa diğerleri gibi biz sadece hayal edecektik.
Nasıl dayanabilmiş bu kadar uzun?
Bir çerçeve oluşturmuşlar farkındaysanız.
Bir de çok özür dilerim, konuyla alakasız ama bir yerde okumuştum. Bu Hititlerden kalan 3000 yıllık bal bulundu falan, bu doğru mu? Hani hiç bozulmamış güya balın bozulmadığını göstermek için.
Yani bal olduğuna 3000'lerde değil tabii.
Yoksa şehir efsanesi mi yani?
Olsa olsa hani evet, günümüzden 3000 yıl önce, evet.
3000 yıllık diyorlar yani. Tabii.
Sanırım bir kazıda bir şeyin çömleğin dibinde bir yapılan analizde bal olabileceği düşünülen bir şey bulunduğunu hatırlıyorum. Ancak yani o bilgiden çok, evet.
İşte şunun içinde onu balcılar daha çok kullandılar. Benim babam da balcı da. O yüzden diyorum böyle işte bal böyle hiçbir şekilde bozulmayan bir üründür.
Evet, Hattuşa,
Binlerce yıl dayanır. Bakın işte o orijinali olursa arı bu kadar mükemmel bir varlık diye.
evet evet. Sanki bir kazıdan hatırlıyorum. Alacahöyük değil ama başka bir kazıdan öyle bir yapılan analizde bal olabileceği, yanında işte çörek var mı yok mu ona bakıldığını hatırlıyorum. Sanki öyle bir yayın da yapılmıştı galiba.
Tamam hocam.
Bir önceki slayta eğer bir daha geçebilirsek eğer ahşap tablete dair aslında çok şey söyleyebiliriz.
Ahşapa.
Mesela bal mumu şu çerçevenin içine yerleştiriliyor. Ve aslında ahşaba değil, ahşabın içine yerleştirdiği bal mumuna yazıyor muhtemelen.
Yani şu çerçevenin içinde ben izniniz olursa yönetmenimden de rica edeyim.
Hı hı. Tabii.
O sopayı da sizden rica edeyim. Kavga etmeyelim sonra. <laughs> Şimdi tas tamam.
Evet.
Şu alanın içerisine bal mumu yerleştiriliyor.
Evet.
Doğru anladım değil mi?
Burada da aynı şekilde.
Hı hı. Burada da aynı şekilde şu alanın içerisine bal mumunu yerleştiriyorlar.
Hı hı.
Sonra onun üzerine
Yine stilus dediğim aletle bal mumu henüz yumuşakken üzerine bastırarak yazıyorlar. Ve ortada da 3 tane aslında biri kayıp olan fil dişinden menteşesi var. Sonra onu kapatıyor. Bu muhtemelen ticari bir zat, yani yine mal listesi gibi bir şey.
sözleşme gibi oluyor.
Dolayısıyla zaten bulunduğu gemi de pek çok ticari malın olduğu bir gemiydi. Batıktı, kayıktı daha doğrusu. Dolayısıyla biz elimizdeki tek örnek bu olması sebebiyle diğer ahşap tabletlerin de benzeri şekilde yapıldığını düşünüyoruz.
Boyama yöntemiyle de yapılıyor olabilir. Buna dair hiç bize çok fazla yani bal mumuyla beraber kullanıldığını bildiğimiz için ve bu örnekten yola çıkarak en azından güzel bir ahşap tabletin nasıl yapıldığını belki böyle söyleyebiliriz.
Çok net bir şekilde bunu görmüş oluyoruz.
Evet, bir de tabii bronz tablet vardı az önce, hemen bundan sonra gelmişti. Bu da Boğazköy'de bulunmuş olan tek bronz tablet örneğimiz. Ancak ve çok uzun, çok büyük bir tablet, çok da değerli hem içerik açısından bir antlaşma metni, bir vassal anlaşma metni, Tarhuntaşlı Krallığı ile ilgili bir metin.
Neden bahsediyor hocam? Biraz daha bahseder misiniz?
Tabii
Yani örnek olarak güzel ama içeriğini de merak ettim açıkçası. Varsa aklınızda.
Hitit krallarından 4. Tutalya ile Tarhuntaşlı Kralı Kurunta arasında yapılmış olan, ki o aslında bir vassal kraldır, bir vassallık anlaşması. Ama Kurunta diğer yandan aslında tahttan edilen bir taht hakkı yenen aslında bir prenstir aynı zamanda. Ona sus payı olarak Tarhuntaşlı bölgesi krallık olarak adeta verilmiştir. Ona istinaden yapılmış olan bir vassallık, bağımlılık, yani her iki tarafın kendini tanıtması, bağımlı kralın Hattuşa merkezdeki krala yükümlülüklerini nasıl yerine getirmesi gerektiği, vergilerini nasıl yerine getirmesi gerektiği, bir savaş durumunda nasıl yardım etmesi gerektiği anlatılır ve sınırları, Tarhuntaşlı'nın sınırları bu tablete özgü bir şey. Biz her vassal krallığın sınırlarını okumuyoruz. Tarhuntaşlı'nın sınırları saat yönünde adeta köy köy, dağ dağ, tepe tepe anlatılmıştır. Ve en sonunda da işte anlaşmaya şahit olan kişiler, tanrılar ve bu anlaşmaya eğer uyulmazsa bu tanrıların hangi laneti onları bulacağı yazılır. En sonunda da katip, hangi katip yazmış ona dair en sonunda bakın aşağıda bir yer var. O kısımda da kolofon kısmı dediğimiz özet kısmı yer alır. Bu şekilde size izah edebilirim.